Yok. Acaba o zamanlar siyaset moda mıydı? Şimdi bu moda yok oldu mu yoksa ket mi vuruldu?
Şimdi 80 darbesinin bence bunda çok büyük etkisi oldu. Ben 99 yılında siyasete başlamaya karar verdiğim zaman, bu fikrimi anneme babama açtığım zaman üstünden geçmiş 19 sene, neredeyse 20 sene, hayır böyle bir şey yapamazsın dediler. Siyasete girmeni istemiyoruz. Neden? Çünkü maddi manevi çok harap olursun, üzerine gelirler, işimizi gücümüzü kaybederiz. Bak o zaman koalisyon hükümeti var. Biz de ANAP'lıyız yani babadan beri. İstemiyoruz dediler siyasete girmeyi. Çünkü bu ülkede insanlar, genç insanlar çok bedeller ödediler. Yahu 80'de olmuş, 19 sene geçmiş. Hala insanlar o travmadan kurtulamamış. 80 darbesinde ne oldu? Sağcısı solcusu, kaliteli, iyi yetişmiş, bilgili, donanımlı insanlar lanet olsun bu siyasetten dediler. Çünkü bedel ödediler. Hapislerde yattılar. Hiç ayrım yapmıyorum. Herkes bu ülkede bedel ödedi. Uydurdular suni bir gündem, sağ sol çatışması. Bugün bakıyorsun geçmişte birbirini boğazlayan insanlar ticari ortak. Hani siz birbirinizi boğazlıyordunuz, ne oldu? Türkiye'de böyle bir gündem yarattılar. Kardeşi kardeşe kırdırdılar. İnsanlar lanet olsun dedi. Ya bak, benim dedem İstanbul Şişli'de oturuyor. İstanbul'a geldiysen bilsin. Şişli İstanbul'un kalbi. Bugün de kalbi, 30 sene önce de kalbiydi. Sabahları evden çıkarken, otobüse giderken yani saklanarak sinerek giderdik diyor. Kaç kere benim sokağımda çatışma oldu ve kaç kişi öldü diyor. Şimdi bana film seti gibi geliyor ya. İçimden diyorum ki dede bırak Allah aşkına nasıl olur Şişli'de. İnsanlar bunu yaşamış. Bunu yaşayan bir insan çocuğunu, torununu siyasete sokmak ister mi? İstemez. İşte bundan kurtulmanın yolu nedir? Anayasa, anayasa, anayasa. Bu zihniyetten kurtulmadığımız sürece bu üzerimize böyle ceberut gibi her zaman olacak. Bundan kurtulmamız gerekiyor. Ya darbeleri artık 2012 yılında konuşmamalıyız. Bunu dile bile getirmemeliyiz. Kim buna yelteniyorsa ordu ne diyor? Görev başına. Ya siz kimsiniz? Kimi göreve çağırıyorsunuz? Bu ülkede siyasiler var kardeşim. Eğer ben bir hata yapıyorsam benim için en büyük ceza seçim sandığı. Bir siyasetçi için en kötü an nedir biliyor musun? Hapise düştüğü an, yargılandığı an, sürgüne gönderildiği an değildir. Seçimi kaybettiği, işte başkanlarım burada bilirler. Seçimi kaybettiği gece, o seçim sandıklarının açıldığı gece var ya, eğer seçimi sen kaybettiysen dünya yok olur. 2 gün 3 gün kimseyle konuşmazsın. O yüzden bana cezasını verecek olan millettir. Ben bir yanlış yapıyorsam bunun cezasını millet verir. Ha birileri çıkıp diyecek ki millet yeterli derecede eğitim seviyesine sahip değil, işte millet cahil. Buna da şiddetle karşı çıkıyorum. Çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki bizim milletimiz alim değildir belki ama ariftir. Sen şimdi Anadolu'nun neresine gidersen git. Sana insanlar saf bile gelebilir. Ya dersin ki işte bunlar ne söylesin, hiç öyle değil. Sen konuşmanı yaparsın, nutunu atarsın, sen gittikten sonra o kahvede veya sokakta, düğünde, dernekte senin söylediğinin doğru olup olmadığını insanlar anında anlarlar. Ve sana notunu verirler. O yüzden bu laf doğru bir laf. Bizim milletimiz alim değil, ariftir. Bana cezasını verecek olan millet kardeşim. Beni asker hizaya çekemez. Çekmemeli.
Bunu savunanın zaten ben düşüncesini anlayamam yani. Bana da çok ters gelir. O yüzden hepimizin vazifesi, ben demokratım diyorsan darbelere karşı duracaksın. Hep birlikte bu darbeler döneminden kurtulacağız. Bak 1998 tane kanun yapılmış. 2000 tane. 80 darbesiyle beraber 280 tane kanun hükmünde kararname çıkarılmış. Bugün hala 290'ı yürürlükte. Diyorum ki iktidara gelin kaldırın kardeşim şunları, bırak atalım bunları. Hala yürürlükte kanunlar var. Bunlardan kurtulalım. Ondan sonra önümüze bakalım. Benim söylemek istediğim bu. Son bir soru daha alalım. Bir bayan arkadaşımızdan varsa.
Şimdi Sayın Vekilim, Türkiye'de gençlik ayrımı çok açık bir şekilde yapılıyor. Bizleri zaten dindar gençlik, dindar olmayan gençlik diye ikiye ayırmış durumdalar. Sorgulamayanlar cahil, sorgulatmayan ise zalim oluyor. Peki bu ülkede sorgulayanların başına neler geldiğini hepimiz biliyoruz. Örneğin ODTÜ olayları. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu konudaki düşüncemi de çok net belirteyim. Bir ülkenin kim olursa olsun, başbakanı, cumhurbaşkanı, ben milletvekili, kim olursa olsun eleştirilmesine açığım. Herkes herkese eleştirme hakkına sahip. Eylem de yapabilir. Ama ODTÜ'deki olayları bir yönüyle şöyle yanlış buluyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Eğer iktidarda kim olursa olsun benim uzaya uydu fırlattığım bir gün, adı Göktürk 2 uydusu, o gün eylem yapmayı ben Faik Tunay olarak doğru bulmuyorum. Size doğru gelebilir. Başkanına da doğru gelir. Eylem yapılır. Protesto da edilir. Gidersin başbakanlığın önünde, üniversitenin içerisinde. İşte 2000 polisle gitmiş, 3000 polis. Hiçbir yanlış başka bir yanlışı yapmak için sana neden sağlamaz diye düşünüyorum. O gün oraya başbakan 3000 polise gitmiş olabilir. Ben orada değildim, bilmiyorum. Gittiyse yanlış. Ama bu yanlış senin molotof kokteyli atmanı, senin taş atmanı gerektirmez. Sen de üniversite öğrencisisin, okuyorsun. Ben de üniversitede okudum. Devlet üniversitesinde okudum. Özel üniversitede okumadım. Hiçbir zaman da Allah'a çok şükür kimseye taş atmak istemedim. Kimseye molotof atmak istemedim. Bak eleştirileriniz olabilir. Katılmadığınız düşünceleriniz olabilir. Çıkarsın söylersin. Başbakanın 3000 polise gitmesi, 5000 polise gitmesi yanlış. Doğru değil. Ama öğrencilerin de çantasından taşı çıkarması, molotof kokteyli atması, böyle milli bir gurur gününün olduğu bir günde eylem yapmasını doğru karşılamıyorum. Üniversitelere siyaset girmemeli. Bak buraya geldiğim zaman başında ne dedim? Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Başka birisi gelebilir bu kürsüden nutuk atabilir. İktidarı eleştirebilir, muhalefeti eleştirebilir, hakaret edebilir. Ben bunu yapmıyorum ve yapmayacağım da. Herkesin de bu düşüncede olmasını istiyorum. Eleştirilerimi yaparım ama bunun platformu, bunun ortamı burası değil. Çıkarım dışarıya. İktidarın yanlış bulduğum şeylerini söylerim ama burası üniversiteler, özel kurumlar, bilimsel araştırmaların yapılması gerekiyor. Ar-Ge'nin, inovasyonun hakim olması gerekiyor. Bizim petrolümüz yok. Bizim doğal gazımız yok. Hep bu bahaneyi öne sürüyoruz. Ama bizim genç nüfusumuz var. Bizim dinamik nüfusumuz var. Bugün OECD ülkelerinin Ar-Ge'nin gayri safi yurt içi hasıladan Ar-Ge'ye ayrılan pay %2,3, bende binde 8. Benim bunu konuşmam gerekiyor. Bunu nasıl %2'ler seviyesine çıkarırım, arttırırım, bunları konuşmam gerekiyor. Ama ODTÜ olaylarında da ne oldu? Yaşadık. Yine her zamanki hastalığımız nüksetti.
Başbakan Tayyip Erdoğan'ın yanında olanlar ve karşısında olanlar. Ya bu kadar basit mi bu mesele? Niye hiç objektif bütün yönleriyle değerlendirmiyoruz? Bunu böyle söylediğin zaman diyor ki insanlar haklısınız, biz böyle düşünmemiştik. Böyle düşünmek zorundayız. Sen protesto yapabilirsin. Sen beni eleştirebilirsin de. Her türlü hakkın var. Hakarete varmayan eleştirilerini çok ağır bir biçimde de yapabilirsin. Ama sen oradan bana taş atamazsın. Sen oradan bana yumurta atamazsın. Bu hakkın sende yok veya başkasında yok. Aynı şeyi ben de yapamam. Hele ki bir ülkenin başbakanını seversin, sevmezsin, beğenirsin, beğenmezsin, yapamazsın bunu. Yapmamalısın. Ha bir başbakan da 3000 kişiyle, 4000 kişiyle oraya gidiyorsa o da onu yanlış yaptı. Bak onu da söylüyorum. O da onu yanlış yaptı. Sonra üniversitelerin yaptığı açıklamalar, o da yanlış. Yani bir yarış içerisine girip o haklı bu haksız, ya bırakalım bunları. Buralar sizin yerleriniz. İstediğinizi konuşun, istediğinizi tartışın. Buralarda siyaset yapmayın. Ben burada gelip size nutuk atsam ne olur? Kendi düşüncemi söylesem ne olur? Gerçeğin doğrunun ne olduğunu anlamayacak mısınız? Bu şeye, özgüvene ve hoşgörüye sahip olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Benim şahsi fikrim bu. Yani eylem protestoya varım ama yapılış yöntemini son derece yanlış buluyorum. Son derece yanlış buluyorum. Evet. Son verelim sorularınızı. Ha, tamam.
Sayın milletvekillerimize konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve okulumuzun armağanı olan Çin tabağını Avrupa Birliği Diplomasi Topluluğu Başkanı Abdülsamet Duran'ı sahneye davet ediyorum.
Buyurun başkanım, size de gelin fotoğraf alalım.
Gençler yok mu?
Ayakta duralım ya.
Gençler gelsin.
Buyurun buyurun buyurun. Ha, orada mı duralım? Ha, tamam peki herkes için öyle alalım. Oturalım mı? Ayakta mı duralım? Ne yapalım?
Ayağa kalkalım istersen.
Ayağa kalkarsak arkadakiler gözüküyor mu?
Hep beraber ayağa kalkalım.
Tamam mı? Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ankara'ya ne zaman yolunuz düşerse meclise gelebilirsiniz. İstanbul'a da yolunuz düşerse.